Ay ay.
Sen başka neler oynuyorsun başka?
Ben karışık benim ya. Warzone canım çekti. Ben zaten bir Warzone bir de şey oynuyorum. Hunt oynuyordum.
Hı hı.
Warzone'a ara vermiştim. Hunt'a ara verdiğim gibi. Warzone'a tekrar geri döndüm. Warzone oynuyorum. Warframe giriyorum, görev yapıyorum.
Bir ara deli gibi oynuyordum ya Warzone'u. Sabah akşam.
Warzone'un biri mi?
Yo şey işte 2-0. Biri de oynadım ben bayağı uzun süre. Sonra 2-0'a geçtim şimdi.
Karışık oynuyorum bilmiyorum ya.
Ya yine bu ya.
Korku oyunu var.
Şunu vurabilecek var mı ya?
O ne? Sinekli.
Demeno ne söyleyemiyorum adını da. Demonologist mi ne öyle bir şeydi.
O neymiş?
Korku oyunu ya.
Ben o <laughs>
Bizde Devour var, olur mu?
Demonologist. Aynı. Öyle bir korku oyununa başladım.
Hikayeli oyuna benziyor ismi.
Çok güzel Türk oyunu. Korku.
Hı.
İlk defa korku oyununa yöneldim işte. O oyunla.
Ne kadar? Fiyatı ne kadar?
İndirimdeyken almıştım sanırım ya. Bakarız. 3 gün sonra indirim geliyor zaten Steam'e.
Ha.
Boss peşinde.
Oo.
Bakar oynarız.
Ama iki boss da bana vursun.
Kaç? Biz vururuz.
Selam vermeye geldim. Alacaklı çıktım ben. Ne anladım ki?
Boss burada.
Hadi bakalım.
Girmeyin alayım ben.
Okey.
Biz ne yapalım? <laughs>
Etrafı kolaçan.
Siz ekmek falan varsa.
Tamam. Şöyle karşılıklı dursak.
Ha.
Aa boss'a ne oldu ya? Çeyrek kaldı.
Yandı burası.
Nasıl o kadar çok yedi bir anda?
Abi kötü kötü oldu.
Bomba attım. Buradan giremeyeceğim. Öbür taraftan girmem lazım.
Ben üst kattayım.
Ben aynı girdiğimiz ilk yerde duruyorum ya.
Aldım boss'u ben.
Şu kapıyı açabilecek misin sana? Üst kattaki.
Yok, aşağıdayım.
Bunu burada kim var? Tuzak muzak var mı buralarda ya?
Görmedim hiç.
Bu üst kattan tutalım. Dışarıya çıkmaya gerek yok ki. Burası çok safe.
Üst kata nereden geleceğim?
Ben dışarıda merdiven oldum. İçeriden de çıkabiliyorum.
Ha, buldum buldum.
Geri. Yakında sanki adam var ama.
Kapıyı zorlayan bendim bu arada, adam değil.
Bir de başkan şu demir dikenleri nasıl kurtarıyoruz onlardan ya?
Demir neleri?
Demir dikenler oluyor ya yerde. Ondan nasıl kurtuluyoruz?
Ya fişek atacaksın ya da zehirli mermiyle vuracaksın.
Şey, ben vurabiliyorum o zaman. Trap buldum. Koyayım mı kapıya? Bakayım sana.
Bence o sürgülü kapıya koysak tamam daha ne?
Çünkü kaldır değil. Can eşyayı koy.
Biraz geriden koysan daha rahat edebilirsin. Heh. Şu kısımdan ses geliyor.
Tamam. Ha, merdiven tutayım mı aşağıda?
Olur. Dediğim gibi buranın şeyi savunması çok iyi ya. Buraya sokulma var mı biri? Ya. Bu elimdeki de Battlefield silahına benziyor.
Bir de bir tane dürbünlü var da.
Biri zehir attı bana.
Evet, bir silah sesi duyduğum gibi oldu ama.
Burada.
Burada aynı. Önünde geldi. Sana geldi başkanım. Helal.
Aldım.
Aa, arkadaşı burada.
Ay zehirlendim. Ben niye zehirlendim?
Sana sıkıyor, sana sıkıyor.
Tamam.
İşaretim.
Oynasan ona. Canı çok az. Oyna.
İşaretim. Ben de vurdum, ben de vurdum.
<laughs> Kamp piç.
Aa, köpek köpek köpek.
Sık sık sık, korkma.
Sıkamadım. Mermim yoktu. Hah.
Ay köpek.
Ay hoştu lan.
%90.
<laughs> Ulan Mehmet.
Köpek. Köpek bir git. Aptal köpek. Mermim yok.
Ya ben niye her seferinde zehirleniyorum ki?
Lan aptal köpek mahvetti beni.
Şeyi alabilirsiniz gelip.
Tamam.
Geliyoruz.
İki çubuk can gitti. Bassam mı? Yok basayım ya.
Şeyi alınca zaten dolmayacak.
Ben almayacağım ki alacağım.
Yatmışlar oraya ya.
Allah. Lan bu eş.
Solo geldi bu taraf. Kim koydu onu?
Trap'i ben koymuştum kapıya girerlerse diye.
Teşekkürler.
<laughs>
Adam önümde. 45, 45 60 yönü çatı.
Tamam.
Buraya geçti. Burada. İşaret attığım yer.
Aşağı gidelim.
Göremedim.
Kaç saniyem var? 5. Bak oradan etraftan. İşaret attığım yere.
Çatıda biri ölmüş mü?
Tam nerede şu an?
Bakıyorum. Şurada. Markım.
Aynı yer mi?
Evet evet. Oynayalım mı ona birlikte?
Oynayalım oynayalım.
Ama gel. Bu boss'u ne yapacağız bilmiyorum ama.
Onun yanından geç.
Yanından geç. Sen zehirlenmediğin sürece görmezsen o.
Aa bize deniyor, bize deniyor. Tamam.
Görmüyorum ki.
Ben de görmüyorum. Evlerin içinde bir yerde herhalde. Şu üst tarafta ya. Salak.
Şeyle bakıyorum da dürbünle yok.
Ya o evin içinde bir yerde o çocuk.
Kaçıyor. Burada.
Geldim, arkandayım. Aynen şurada. Sağdan gidiyorum.
Canı çok az. Puşla.
Nereye gitti oğlum 2 saniyede? Göremiyorum ki çocuğu. Ha burada. 7. Düşmedi. Düştü.
Siz ikiniz lootlayın. En son ben lootlayacağım. Akbabam var.
Tamam. Tamam. Tamam gel Lutfu. 3 saniyem var, bakayım mı?
Aldım.
Bak.
Baktım. Yok.
Tamam temiz.
Yok.
Sola çıkışa gidiyoruz. Önce at arabasına uğrayalım.
Nereden uğruyoruz? Aa, bir dakika.
Önümüzde at arabası.
Ay sizin gibi köpeklerin. Salın lan beni.
3 puan var. Kefen yırtma var burada. Alın oradan bir tanesini.
Alamıyorum, bende yok bir şey.
Burası burası.
Ben de burası boş.
Ha. Aldım.
Sen de al.
Şey, timsaha gidelim mi?
En sağdaki en yananı alacaksınız. Kefen yırtma yazacak en sağdaki.
Tamam.
Tamam.
Oyun bozuk 3 3 3'ü alıyorken 2'yi almış oluyor.
Bir dakika.
Dikkat et oraya. Kefen yırtma yazacak 3.
Bir şey diyeceğim. Timsaha gidelim mi?
Heh.
Olur.
Timsaha zehirli mermi var mı?
Bakayım.
Bende var tabancada.
Tamam.
Ama hızlı olmalıyız.
Timsaha çökmeye çalışalım.
Nerede?
Timsahta bir tane ödül var ama. Bak map'e bas. Yanan yer.
Ha, biraz uzak bize. Yetişir miyiz ki?
Yetişiriz de adamların çıkışın dibinde.
Onu alıp çıkarız.
Ya, isterseniz direkt çıkışa gidelim. Siz bilirsiniz.
Savaşmayak mı ya?
Ben aldım. 3 tane.
75'te.
Gidelim, en kötü bir önceki çıkıştan geçeriz.
Tabii canım, en kötü ölürüz. Hadi.
Yok, bir altta başka bir çıkış var, ona gideriz.
Orayı salarlar mı? Ben pek sanmıyorum. Yo.
Onlar çıkışa giderse
Timsah'a
O zaten şu an çimene bekliyor. Alırsa da çıkışa doğru gidecek.
yani biz çıkışı şu an yetişemeyiz. Ne yapalım? Üst çıkışa mı gidiyoruz?
Bakalım.
Çünkü almışlardır şimdi. Hatta koşuyorlardır bile oraya.
Şu an almadı.
Ha, çizgi mi olacak orası?
Aha.
Peki.
Çizgi olacak bir de ödül aldı yazacak.
Tamam. Demek ki biriyle kapışıyor.
onlar birbirini, biz de hayatta kalanı.
Yatıp bizi bekliyor ya da bu solo gelen vardı ya. Ben aldı şimdi.
Aha.
Benim bir saniyem var Mehmet, sen gideceksin bakacaksın önden. Şu an bakma ama.
İki var bende, tamam.
Şu an bakma, mesafe çok uzun.
Na. Bakma. Aa, burada
Biri sana deniyor.
Burada.
evde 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 evde.
Burada.
Bana da sıkıyor. Gelemiyorum.
Aa, solda da var, solda da var. Tekledi beni.
Abi köpek dur bir.
Zehirli şeyi var. Mermisi var.
Ya cidden köpek mi saldırıyor şu an?
Adamlar karşılamış.
Ama
Böyle yapma, dön arkandakini öldürseydin.
Mermim yok.
V bas. En kötü bir şey yap.
Heh.
Lan aç gözlülüğün sonu hüzün oldu.
Köpeğe öldüm ya.
Ya onları ya bulaşmayacaksın ya bulaştıysan vuracaksın.
Biri bak biri girişte bekliyor.
Bulaşmadım.
Biri girişte bekliyor. Yani biz gelirken karşılıyor. Öbürkü ödülü alıp bize doğru geliyor.
Enti.